8650'de isterse 15.000 lira olsun. Yani bugün kaşıkla verecek, yarın kepçeyle geri alacak.
Keşke zam vermeseler, hiçbir şeyde zam yapmasalar.
Şu andaki şeye göre normal yani 8,5 lira olması.
Asgari ücret 8506 lira olacak. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şu andaki ortalığın durumuna bakarak bayağı bir düşük. En az 9'un üzerinde 10 civarında olmalıydı. Fiyatlar malum, ortalığın durumu malum, her şey pahalı. Alım gücü bayağı düştü. Daha bunun biraz daha yüksek olması lazım ama gündeme bakarak da biraz da işvereni falan o açıdan da düşünürsek onlar için de bayağı bir problem oluyor.
Güzel zam verdi hükümet. Onların da alım gücü artsın. İyi olur. Çoluğu var, çocuğu var, ev kirası olanlar var. İyi yani. Kamuda çalışan emeklinin maaşını geçti yani asgari ücret. Güzel oldu.
Asgari ücretin 8500 olması hangi sorun çözecek bilmiyorum ama ben emekli bir memur olarak asgari ücretteki artışın iki katı en azından memurlarda yansıması lazım diye düşünüyorum. İnşallah millet için hayırlı olur.
Ben hiç sevinemiyorum. Keşke zam vermeseler, hiçbir şeyde zam yapmasalar. Bence az buldum çünkü zam çok fazla. Her şeye zam var. Asgari ücret çok az. Ya zam vermeyecek ya da asgari ücrete zam yapmayacak. Ya 5500'e razıydık biz. Niye razıydık? Zam vermesin. Zam da yapmasın.
Fiyat güzel yani. Yani 9 lira da olabilirdi aslında da. Yani bu da hani işçiyi de düşünmek lazım, işvereni de düşünmek lazım. Yani bence normal arkadaşım.
Şu andaki şeye göre normal yani 8,5 lira olması. Çünkü yaklaşık %50 küsür oluyor herhalde gelen zamlar. Vallahi bilemeyeceğim, bu demek ki böyle gördüler. Biz de emekliyik, biz de bekliyoruz bak ne gelecek bize.
Kendilerine istedikleri gibi alıyorlar milletvekillerimiz. Asgari ücretliye, emekliye gelince daha çıkacak. Niye bu? Kaçıncı sınıf millet oluyor bunlar? Bize bunu bir açıklasınlar. Biz de ona göre kendilerine ne gerekiyorsa onu söyleyelim.
8650'de isterse 15.000 lira olsun. Yani bugün kaşıkla verecek, yarın kepçeyle geri alacak. Çok bir önemi yok. Alım gücü olmadıktan sonra hiçbir anlamı yok.